Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bu balonu patlatacağız. Onlardan görev çıkacak. Şimdi başlıyoruz şuradan.
Oo, acaba ne çıktı okuyalım. Getir bakalım. Vay Çınar Berk en zoru çıkmış anneciğim.
Ne?
Limon yalama. <laughs>
Şimdi köşkümüze mi oluyorum?
Hadi bakalım şurada dur. Otur, görevlerini burada yapıyorsun.
Aynen öyle.
Hayır yemeyeceğim yalan.
Hadi yalayacaksın 3 kere.
Geleceğin için.
Anladım Defne.
Hadi bir daha.
Anladım. Ben yatmaya çıkıyorum.
<laughs> Nasılmış?
Üç kere mi? Çok kötü.
<laughs> Tamam, şimdi acaba hangi rengi patlatsan? İlk görevin tamam.
Hadi bakalım.
Hangisini istiyorsun Çınar Berk?
Defne'yi petekleme operasyonu başlıyor.
Sefer sana.
Dikkat et. <laughs> Getir bakalım görevi. Acaba neymiş? Karşındakini yakala. Yakala nerede?
Her gözleri kapatın.
Ha, gözlerini kapatacağız. Dur o zaman gözünü kapatacak bir şey bulmamız lazım.
Her sadece böyle gözünü kapat.
Tamam, kapat gözünü.
Hayır sen kapat. Önce sen başlıyorsun.
Uyudun mu?
Ama ben hiç başlamayacağım.
Hayır, başta sen beni yakalaman lazım gözlerini kapatıp.
Ne olur uyumamış ol.
Yakaladı.
Ya hemen yakalandım.
Bakalım.
İğne nerede?
İğneyi ne yaptın?
Odada.
Hadi.
Şimdi bence moru patlat.
Tamam.
Uyumadım Defne.
Hadi.
Ne yapıyorsun mesela?
<laughs> Neymiş o?
Yatmak üzereyim sen.
Hadi biraz hızlı.
Tek ayak üstüne dur. 10'a kadar 1, 2 dokunmak yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ya uyuyamıyorum. İyi geceler desem mesela mışıl mışıl uyurum gibi.
Yapamadım. Ver iğneyi bana, iğneyi bana ver. 10'a kadar durman lazım. 1, 2, 3, 4. <laughs> Evet, yeter.
Durdu bence yeter.
Bu görevin de tamam.
Şimdi yeşilde.
Acaba şimdi hangi görevin
İyi
Kırmızı.
kaldı?
geceler, güzel rüyalar.
<laughs>
Yanımda yanım geldi.
Bakalım. Bakıyoruz hemen.
Ay yerim ya ne tatlısın.
Gıdıkla. Babanı gıdıkla.
Hayır.
Gıdı gıdı gıdı.
Gıdıklama oğlum. Sonra gıdıklama. Tamam şimdi diğer görevin. Son görevin.
Yerim dedim.
İğneyi al.
Hemen görmüyorum.
Niye Defne?
Orada ayağın altında hemen.
Yersin beni.
Ve sonuncusu gerçek yeşil.
Dikkatli ol. Ve yeşil sonuncusu. Evet. Hadi.
<laughs>
Yani lafın gelişi. Ay nasıl uykum geldi.
Bakalım.
Hadi yatayım ben. Öptüm.
Heykel ol.
Heykel mi?
Ol. Selam bir heykel ol. Selam veren bir.
Selam veren heykel. Biz bu heykeli bence güldürmeye çalışalım. Bakalım gülecek mi? Güldün. Olamadın. Olamadın. Hadi heykel ol.
Bir daha yap.
Gülmeyeceksin ama.
Aferin sana. Kazandın çak.
Hadi şimdi
Görüşürüz arkadaşlar.
Vay be lan.
Videoda yine görüşürüz.
Demek bugünleri de görecektik ha.